Efendim herkese selamlar. Oppo geri döndü. Geçtiğimiz günlerde bir etkinlik gerçekleştirdiler. Ben de ona katıldım ve o etkinlikte elimdeki telefonu yani Oppo Reno 11 F 5G modelini tanıttılar. Güzel olan haber, bu modelle beraber aslında önümüzdeki dönemde Oppo'nun globalde gördüğümüz pek çok diğer modelini de artık ülkemizde resmi olarak görebileceğiz. Şu anda önümdeki kutu benim henüz açmadığım, bu videoda beraber açacağımız bir kutu ve kutu açılışıyla beraber telefonun genel özelliklerine yakından bakacağız. Tepe kameram aktif. Hemen isterseniz gelin önce beraber bir kutuyu açalım. Bir yandan da Reno 11 F 5G modeli bizlere neler sunuyormuş bakalım. Şöyle öncelikle bir kutuyu göstereyim. Zaten kutuda model ismi ve böyle gri, sade, şık bir kutuyla beraber geliyor. Hemen kutumuzu açalım. Şöyle bir kılıf kutusuyla başlıyoruz. Burada sim iğnesi, bazı işte belgeler klasik. Kutu içerisinden şöyle şeffaf bir kılıf çıkıyor. Hemen altında telefonumuzun kendisi var. Şimdi kameradan okunuyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama burada öne çıkan özellikleri yazmışlar. Kutu içerisinden birazdan göreceğiz. 67 wattlık SuperVOOC hızlı şarjla beraber 5000 mAh'lik büyük bir batarya olduğu söylenmiş. 64 megapiksellik üçlü bir kamera sisteminin olduğu, ana kameramız 64 megapiksel, çerçevesiz 120 Hz'lik AMOLED ekran, IP65 seviyesinde suya ve toza dayanıklılık olduğu belirtilmiş. Şu kağıdından kurtaralım. Şöyle arka yüzeyini göstereyim. Burada kamera adamızı görüyorsunuz. Telefon arkadaşlar aslında birazdan daha detaylarını vereceğim ama tasarımsal açıdan aslında Oppo'nun öne çıkardığı konu telefonun dayanıklılığı. Çünkü az önce söylemiş olduğum gibi hem IP65 suya ve toza dayanıklılığı var. Burada görmüş olduğunuz ses tuşlarını 100.000 kere test etmişler. Güç tuşunu 200.000 kere test etmişler. Ve alt taraftaki USB tip C'yi de 20.000 kere test etmişler. Aynı zamanda tabii ki IP65 suya ve toza dayanıklılığı da bulunuyor ki lansmanda da bir test yapmışlardı. Aslında IP65 hani olabilecek bir sıvı sıçraması, işte yağmur altında kullanım için vesaire olmasına karşın Oppo telefonun bu anlamdaki dayanıklılığına güvendiği için lansmanda baya baya suya da sokmuşlardı. Hiçbir şey olmamıştı. Şimdilik şöyle bir telefonu kenara bırakayım. Burada biraz önce sizlere söylemiş olduğum 67 wattlık SuperVOOC hızlı şarj aleti var ve 67 watt'a göre artık adaptörler baya baya küçüldü. Hemen şu yan tarafa da yazmışlar. Bu sayede tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi çok çok kısa sürelerde cihazı şarj edebilmek mümkün. Bununla beraber bir tane de klasik USB Tip C hem şarj hem de data için kullanacağımız kablo çıkıyor. Ben şimdi bir telefonu açayım. Telefonu açtıktan ve ilk kurulumu yaptıktan sonra diğer özelliklerine beraber bakalım. Telefonun ilk kurulumunu gerçekleştirdim. Hemen daha güzel görülsün diye bir wallpaper da yaptım arkadaşlar. Öncelikle hızlıca tekrar bir tasarım özelliklerine bakalım. Ön taraftan birazdan zaten ekran özelliklerini anlatacağım ama ön taraftan görünen bu. Fark ettiğiniz üzere zaten oldukça ince, hatta neredeyse çerçevesiz diyebileceğimiz bir ekran tasarımı var. Tabii ki ön kameranın oluşturduğu bir çentik alanı var. Küçük bir detay ama yapan firmalar fazlasıyla var ve hoşuma gidiyor. Kutu içerisinden telefonu çıkarttığınızda ekran koruma camı uygulanmış bir şekilde geliyor. İstersem şu an çıkartabilirim ama hani niye çıkartayım? O ekranı koruyor. Aynı zamanda tabii ki bu ekran koruma dışında da ekranda bir korumamız var ama direkt hani cam film olarak bir ekran koruması ile geliyor olması da güzel. Arka taraftan baktığımızda da aslında iki farklı rengi var ülkemizde satışta olan Reno 11F modellerinin. Bunlardan birincisi benim şu anda elimde görmüş olduğunuz ve yeşil renk olarak geçen model. Şöyle ışığa tuttuğunuzda o yeşil rengini daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Çok ışık yansıtmadan aslında birazcık böyle siyah ve yeşilin karışımı bir kasa diyebiliriz. Bir de kendisini biraz daha böyle hani rengiyle belli eden mavi renkli bir farklı modeli daha var. Benim dikkatimi çeken noktalardan biri, malumunuz son yıllarda akıllı telefonlar hem çok büyüdü, haliyle kalınlaştı. Şöyle bir yandan çevireyim. 7.5 milimlik bir inceliği var ve gerçekten hani artık günümüzde böyle 9 milim, 9.5 milimde telefonlar görebildiğimiz için daha kolay kontrol edebilme anlamında eğer daha zarif, böyle daha kolay kontrol edilebilen bir telefon arıyorsanız ona uygun bir telefon. Bir de videonun başında söylediğim gibi hem IP65 suya ve toza dayanıklılık hem de diğer konulardaki testleriyle beraber yapılan dayanıklılık anlamında Oppo bu cihazda kendisine güveniyor. Hemen şeyi de göstereyim. Ben parmak izini de tanımladım ilk kurulumda. Hemen şurada ekran altına gömülü bir parmak izi sensörümüz var. Vallahi herhalde bir 6-7 kere yaptım. Oldukça şu anlık gördüğünüz gibi kararlı, düzgün bir şekilde çalışıyor. Hoparlör de benim çok önem verdiğim konulardan biri. Oppo'nun bakalım Reno 11 F 5G modelinde tasarımı bitirmeden bir hoparlörü nasılmış onu da canlı canlı test edelim. Şimdi hemen canlı canlı bir ses testi alacağız arkadaşlar ama şunu söyleyeyim, mono bir hoparlör var. Stereo hoparlör olsun isterdim açıkçası ama yine güzel bir özellik koymuşlar. Hemen test edelim. Bir şimdi şarkıyı açayım. Şu anda ses %100'de ve tabii şarkının durumuna göre böyle 100 desibelleri falan rahat rahat buluyor. Sesi %100'deyken bir kere daha arttırdığınızda Şurada yüksek ses modu açılıyor ve direkt fark ettiyseniz 106-107 desibellere kadar attı. Şimdi şarkı patlayacak.
I'm gonna get back when I feel like.
Ben çok seviyorum şarkıyı. <laughs> Tekrar mesela bir kademe indirdiğimizde %100'e geldi. Bir daha bastığımda çok yüksek ses modu açıldı.
Don't give me this. Uh huh. Uh huh. You know I don't play right. I'll put up a good.
Eğer böyle daha yüksek sese ihtiyacınız varsa bu yüksek ses modunu %100'den bir kademe arttırdığınızda ulaşabiliyorsunuz. Bu da böyle. Arkada böyle güzel bir video oynuyorken hemen size ekran özelliklerinden bahsedeyim. Zaten 6.7 inç boyutlu bir ekran olduğunu söylemiştim ve gerçekten ekran kas oranı anlamında kendi fiyat segmentini de düşündüğümüzde başarılı bir telefon. Neredeyse tamamen çerçevesiz ki böyle yaklaşık %93,4'lük bir ekran kas oranımız var. Ekranda maksimum parlaklık 1100 nite kadar çıkabiliyor ki ben hep söylüyorum zaten 1000 nite çıktığınızda güneş ışığının en yoğun olduğu saatlerde bile rahatlıkla ekranı görebileceğiniz anlamına geliyor. Onun üstü hep böyle diyorum, hani birazcık şov oluyor. %100 DCI-P3 renk gamutunun tamamını kapsıyor ve AMOLED bir panel olduğu için şurada gördüğünüz siyah renklerde gerçek bir siyah alabiliyorsunuz doğal olarak. Ve tabii ki özellikle hani oyunlarda falan önemi olan 120 Hz'lik yüksek tazelemeyi de bizlere destekliyor. Bu arada ekranımız 10 bit, yani 1 milyar renk gösterebilme kabiliyetine sahip. HDR10 Plus desteği de var. Hem YouTube'da hem de destekleyen farklı platformlarda kullanabiliyorsunuz. Kameraya yansıyordur diye düşünüyorum. Gördüğüm panel kalitesi gerçekten çok çok iyi. Eğer böyle hani telefonda film, dizi vesaire izliyorsanız canavar gibi ekran var kendi fiyat segmentine göre. Şimdi ben size arka kamera donanımı ile alakalı bilgi vereyim. Bu videonun ardından ben bazı fotoğraf ve video örnekleri alacağım. Tabii ki konuşmamın üzerine vereceğim. Ana kameramız zaten videonun başında da söylemiştim. 64 megapiksellik bir ana kamera ve OmniVision'ın OV64B sensörünü kullanan f1.7 diyafram değerinde bir ana kameramız var. 8 megapiksellik bir ultra geniş açı kamera var. Burada da Sony'nin IMX355 lensi kullanılmış. Onunla beraber bir tane de 2 megapiksellik makro kameramız var. Ön tarafta yine Sony sensör IMX615 ve 32 megapiksellik bir ön kameramız var. Dediğim gibi ben şu anda hani size donanımları anlattım ama ekranda bir yandan benim çekmiş olduğum fotoğraf örneklerini de görmüş oldunuz. Son dönemde bildiğiniz gibi yapay zeka akıllı telefonlara da girdi ve Oppo da bu akıllı telefonda yapay zeka özelliklerini entegre etmiş durumda. Hemen zaten kamera uygulamasını açar açmaz burada fotoğrafın bir kısmını kesip çıkar, bir fotoğrafı öznesinden basılı tutarak kopyalamak, kaydetmek, paylaşmak için özneyi arka plandan ayırın diye böyle bir özelliği söylediler. Tamam diyorum. Şimdi bir hemen fotoğraf çekelim önce. Öncelikle şunu göstereyim. Buradaki özneye uzun bastığım zaman beni böyle hemen ayırdı fark ettiğiniz üzere. Bunu kopyala dedikten sonra İstediğim herhangi bir yere gönderebilmek için bunu ayırabiliyorum zaten. Şurada gördüğünüz gibi hemen açayım. Benim harika PNG'm burada zaten duruyor. Bu birinci özellik. İptal diyelim. Şimdi asıl olay şuradaki düzenleye bastıktan sonra yapay zeka silgi, yani AI silgi özelliği var. Buna tıklayalım. Devam edelim ilk defa açtığımız için. Zaten bir ön gösterim yapıyor bana. Burada isterseniz böyle akıllı kemen seçimiyle beraber, isterseniz de üzerini boyayarak istemediğiniz insanları fotoğraftan yok edebiliyorsunuz. Şimdi bu fotoğraf bilmiyorum çok uygun bir fotoğraf olacak mı ama bir deneyelim. Seçtim kendimi, analiz ediyor. Fena yapmadı. Şurası kaldı ama şurayı da şöyle bir seçelim bir daha. Vay be, güzel yaptı ha. Ve bir varmışım, bir yokmuşum oldu. Bu şekilde direkt olarak telefonun içerisindeki AI özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Burada donanımla alakalı aslında ihtiyacımız olan tüm bilgileri görebiliyoruz. Cihazda MediaTek'in Dimensity ailesinden 7050 işlemcisi var ki 6 nanometre üretim sürecinde üretilen, benim bu sene farklı telefonlarda da incelediğim, sizin de mutlaka oradan hatırlayacağınız bir işlemci var. Şu anda kullanmış olduğum inceleme örneğinde 256 GB'lık bir depolama alanı var. Herhangi bir şey kurmadığım için aslında buradan ne kadar bir boş alanla geldiğinde görüyorsunuz. Sistemde tabii ki belli bir depolama alanı tüketiyor. 27,9 GB'lık bir alan tüketilmiş. Onun dışında neredeyse 200 GB'lık boş bir alanımız var ki günümüzde fazla fazla yetecektir. 8 GB'lık bir RAM kapasitemiz var ama Color OS'in içerisinde yine istersek genişletme yaparak sanal RAM olarak 4 GB, 6 GB ve artı 8 GB olmak üzere burada RAM genişletme özelliğinden de faydalanabiliyoruz. Bu bir ilk karşılaşma videosu ve genel özellik videosu olduğu için arkadaşlar donanım kısmında daha detaya girmeyeceğim. Önümüzdeki günlerde farklı videolarda onları konuşuruz. Son olarak yine videonun girişinde bahsettim ama 5000 miliamperlik bir batarya kapasitemiz var. Burada önemli olan konu kutu içerisinden çıkan 67 wattlık hızlı şarj ile beraber 20 dakikada %62 oranında, yaklaşık 48 dakikada da telefonu %0'dan %100'e tam şarj edebiliyoruz. Bu arada lansmanda da söylenmişti.
Sadece hızlı şarj konusu değil, Oppo bu bahsetmiş olduğum pilin uzun ömürlülüğü konusunda da kendisine güveniyor ve her ne kadar 67 Watt gibi hızlı şarj bile kullansa uzun vadede bu pilin fazla zarar görmeden kendi performansını koruyarak devam ettiğini belirtti. Onu da sizlere tekrardan söylemiş olayım ve bu şekilde videoyu kapatalım. Oppo Reno 11 F ile alakalı merak ettikleriniz varsa, yorumlarınız varsa lütfen aşağıda yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Önümüzdeki günlerde yine farklı videolarla karşınızda olabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.